Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Gaziantep'te Sanko Üniversitesi Hastanesi Kovid on dokuz yoğun bakım ünitesinde, oksijen tüpü patlaması sonrası çıkan yangında, dokuz kişi hayatını kaybetti. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi İtfaiyesi'nin hızlı çalışması sonucu, yangın da kısa sürede kontrol altına alınmıştı. Patlamanın ardından Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ve Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, incelemelerde bulunmak üzere kente geldi. Bakan Koca inceleme sonrasında açıklama yaptı. Bakan Koca, bir cihazdan kaynaklanan sorunla yangının çıktığını biliyoruz. yirmi yataklı yoğun bakımın, yatan hasta sayısı on dokuz kişiydi. on dokuz kişiden yedi vatandaşımız olay anında hayatını kaybetti. Bir vatandaşımız, on bir hastanın özellikle transferi döneminde, bir hastamız da dört virgül beş saat sonra hastaneden nakil yapılan hastanede hayatını kaybetmiş oldu. on vatandaşımızın da nakli yapılarak civar hastanelerde tedavileri devam etmekte. Bu arada, müdahale etmeye çalışan on altı hastane personelinin de etkilendiğini gördük. Yoğun bakımda yedi personelin yakın takibi yapılmakta. Kendilerini ziyaret ettik. Bugün yoğun bakımda tedavileri tamamlanıp, servise alınmaları mümkün olabilir. Olayla ilgili inceleme, hem başsavcılıkça, hem de bakanlık olarak incelemeyi başlatmış olduk. Bu anlamda herhangi bir sorun ve aksaklık kusur tespit edildiğinde, vatandaşımız emin olsun, yapılması gereken neyse yapılacaktır İfadelerini kullandı. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül ise, iki savcı tüm süreci yakından soruşturmak için görevlendirildi, ifadelerini kullandı. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.